Evet arkadaşlar. Şimdi geçen hafta e, In the Kitchen ünitesinde bir giriş yapmıştık. Mutfaktayız ünitesi, biliyorsunuz sizin sevdiğiniz bir ünite. In the Kitchen ünitesine bir giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bazı kelimelerimizi hatırlatmıştım. Şimdi bunun üzerine kelimelere devam etmeden önce arkadaşlar hatırlatmam gereken bazı bu ünitede işleyeceğimiz kurallar vardı. İngilizce'de işleyeceğimiz bazı kurallarımız vardı arkadaşlar. Gelin o kurallardan size bahsedeyim. Daha sonra kelimelerimizi yeni cümleler halinde görelim. Şimdi arkadaşlar bu In the Kitchen ünitesinde bizim işlediğimiz bir bölüm vardı, hatırlıyorum. Neydi o bölümün adı arkadaşlar? Ne olduğunu birazdan zaten daha detaylı olarak söyleyeceğim. Emir cümlelerine ben arkadaşlar imperative diyorum. Emir cümleleri. Unutmayalım arkadaşlar. Emir cümlelerine ben imperatives diyorum. Şimdi emir cümlelerinden kastım şu arkadaşlar. Mesela eğer bir cümlenin başında bir cümlenin başında arkadaşlar ben özne kullanmıyorsam emir cümlesidir şeklinde ifade ediyorum. Neyden kastım şu. Mesela normal bir cümlede arkadaşlar ben ne yapmam gerekiyor her zaman İngilizce'de? Özne kullanmam gerekiyor değil mi? Mesela örnek veriyorum. I go to school diyorum değil mi? Mesela I go to school diyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki öznemiz ne bizim? Belli. Buradaki öznemiz belli mi arkadaşlar? Belli. Ne? Kim gidiyormuş okula? Ben gidiyorum değil mi arkadaşlar okula? Okula ben gittiğim için ne yapıyorum? Öznem belli. Şöyle bir cümle kullanırsam go home dersem, değil mi? Ya da stay at home dersem ya da arkadaşlar başka bir deyişle be quiet dersem bunlar emir cümlesi oluyor. Yani direkt şöyle çeviriyorum. Go home, eve git. Evet. Eve git diyorum bakın. Ya da gidin. Artık kime söylüyorsam. Birden fazla kişiye de söylüyor olabilirim. Tek kişiye de söylüyor olabilirim. Stay at home. Bakın şimdi birden fazla kişiye söylüyorum. Stay kalmak demek de. Evde kalın. Bakın size söylüyorum bu sefer. Birden fazla kişiye söylüyorum. Stay at home. Ne yapıyorum? Ne diyorum mesela arkadaşlar? Sessiz olun diyorum. Be olmak demekti değil mi? Quiet da sessizdi. Sessiz olun diyorum. Evet. Değil mi arkadaşlar? Bu şekilde. Mesela bunlar olumlu emir cümleleri. Hani eve git, gitmek olumlu bir şey. Ben size gitme demiyorum. Stay at home. Evde kal, kalma demiyorum bakın. Be quiet. Sessiz olun diyorum. Olmayın demiyorum bakın. Bunlar olumlu emir cümlelerimiz. Şimdi bir de olumsuz emir cümlelerindeki kuralımız nedir? Onlara bakalım arkadaşlar. Olumsuz bir emir cümlelerinde yani şunu şunu yapma demek istiyorsam ya da şunu şunu yapmayın demek istiyorsam arkadaşlar başına don't ekini kullanmam gerekiyor. Mesela don't speak diyorum değil mi? Konuşmayın diyorum bakın. Konuşmayın. Arkadaşlar bu şekilde. Don't birden fazla kişiye de söylüyor olabilirim. Aynı olumlu emir cümlelerinde olduğu gibi bir kişiye de söylüyor olabilirim arkadaşlar. Mesela don't go out diyorum arkadaşlar. Don't go out diyorsam eğer, don't go out diyorsam arkadaşlar dışarı çıkmayın diyorum size değil mi? Yani bakın birden fazla kişiye söylüyorum. Yani dışarı Çıkmayın diyorum. Bunu emir cümlelerinde yapmanızı istediğim ya da yapmanı istediğim şey neyse direkt onu yazıyorum. Mesela stay at home gibi evde kalmanızı istiyorum. Ben size stay diyorum sadece. Bakın you, I, we, they, Ali, Ayşe, George, Michael gibi özne kullanmıyorum bakın arkadaşlar. Direkt aktiviteyi söylüyorum. Stay at home diyorum. Evde kalın diyorum. Ne yapmanızı istiyorum? Evde kalmanızı. Be quiet diyorum. Ne yapmanızı istiyorum? Sessiz olmanızı. Değil mi? Bakın. Eğer yapma, bir şey yapmamanızı istiyorsam eğer başına don't getiriyorum arkadaşlar. Şu örneklerdeki olduğu gibi. Don't speak diyorum mesela. Konuşmayın diyorum. Don't go out diyorum. Dışarı çıkmayın diyorum. Değil mi? Evet. Bu şekilde. Şimdi gelin bunları in the kitchen ünitesiyle ne alakası var? Bağlantısını kuralım arkadaşlar. Şöyle alakası var. Birine yemek tarifi verdiğimiz zaman işte şu kadar e, domatesi doğra, şu kadar miktarda e, sütü kaynat gibi bakın emir cümleleri kullanıyoruz değil mi burada? Emir cümlesi derken illa aklınıza böyle sert bir şey gelmesin. Yani şunu şunu yap, şunu şunu yapma, bu kadar. Aklında bu gelecek. Hemen mesela örnek verelim arkadaşlar. Mesela cut diyelim. Cut the tomatoes diyorum. Bakın ne diyor burada? Domatesleri kes. Bakın birine bir yemek tarifi veriyorum. Domatesleri kes diyorum değil mi direkt? Cut neydi bu arada? Kesmek. Ben hangi aktivite yapmanızı istiyorum burada? Cut. Kesmek arkadaşlar. Bakın you, I bir özne kullanmadım arkadaşlar. Ne yaptım? Sadece cut the tomatoes dedim. Domatesleri kes şeklinde bir emir cümlesi kullandım. Ee, başka ne diyelim mesela? In the kitchen ünitesiyle ilgili şunu diyelim arkadaşlar. Slice diyelim. Slice değil de aynı cut gibi. Cut biliyorsunuz kesmek. Slice dilimlemek de arkadaşlar, unutmayalım. Slice the carrot diyelim mesela. Değil mi? Carrot diyelim. And potato diyelim. Evet. Ne yapıyorum arkadaşlar? Mesela carrot neydi? Havuç değil mi? Havuçları ve patatesleri ne yap? Dilimle. Bakın havuçları, havuçları ve patatesleri dilimde örneğimizi veriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela gelin geliştirelim bakalım. Hem de kelimeleri tekrar etmiş olalım. Peel diyorum. Peel. Bakın. And sadece soru burada soymaktan bahsediyorum. Peel and chop diyorum mesela arkadaşlar. The onion diyorum mesela değil mi? Evet. Şimdi bakın. Peel neydi? Bir şeyin kabuğunu soymak değil mi arkadaşlar? Peel. İlk kelimemize dikkat edelim. Kelimelerimizi unutmayalım lütfen. Peel e, bir şeyin kabuğunu soymak. Chop neydi arkadaşlar? Doğramaktı değil mi? Doğramak. Bildiğimiz doğramak. Evet. Bakın slice dilimlemek, chop doğramak, dice küp küp kabuğunu soy ve ne yap diyorum arkadaşlar? Soğanın kabuğunu soy ve ne yap diyorum burada? Dilimle diyorum. Değil mi? Soğanı kabuğunu soy ya da direkt soğanı soy da diyebiliriz. Soy ve dilimle şeklinde ifade ediyorum arkadaşlar. Unutmayalım. Pardon, dilimle diyorum. E, doğra diyorum. Doğra. Evet arkadaşlar. Bunları karıştırmayalım. Soğanları soy ve doğra. Evet. Bu şekilde. Mesela başka örnek verelim. Mash the potato diyorum değil mi?
Potatoes diyelim arkadaşlar. Ne yap diyorum mesela burada bakın emir cümle püre haline getir. Püre haline getir ya da kısacası ez şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Tamam mı? Püre haline getirmekle ezmek aynı şey. O da mash anlamına geliyordu. Mash the potatoes, patatesi püre haline getir. Bakın direkt bir yemek tarifini anlatıyorum bir arkadaşıma. Ee, özne kullanmadan yani I, you, he, she kullanmadan direkt yapması gereken aktiviteyi, eylemi söylüyorum. İşte birinci eylemimiz neydi? Cut, kesmek. İkinci eylemimiz neydi? Slice, dilimlemek. Birden fazla eylem de olabilir arkadaşlar. Üçüncü eylemimiz neydi? Soymak ve doğramak. Şimdi en son yazdığım eylemle mash, püre haline getirmek ya da ezmek diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Mesela pişirmekle ilgili bir örnek verelim. Fry diyelim mesela. Fry the vegetables diyelim. Değil mi? Vegetable ten minutes. Evet. Sebzeleri on dakikalığına ne yap diyorum arkadaşlar? Kızart. Bakın. Fry neydi? Tavada kızartmak. Sebzeleri kızartmak. Ee, bunu söylüyorsam eğer buradaki sebzeleri alıyorum, tavaya koyuyorum ki bu resimler, resimli sorularda da karşınıza çıkabilir. Aklınızda olsun arkadaşlar. Fry deyince sebzeleri alıyorum, tavaya koyuyorum, ateşi ocağa açıyorum, yağ döküyorum ve kızartıyorum. Aklınıza kızartmak gelecek, tamam mı? Sebzeleri kaç dakikalığına? For bir şeyin dakikalığına anlamında on dakikalığına sebzeleri on dakikalığına sebzelerini kızart diyorum arkadaşlar. Bu şekilde emir cümlelerimizi ifade ediyorum. Şimdi in the kitchen'da geçen, yapmamamız gereken ya da yapmamanızı istemediğim bir emir cümlesini başlayalım. Neydi arkadaşlar? Başına ne getiriyorduk? Yapmıyorsa, yapmasını istemiyorsam eğer don't getiriyordum değil mi? Mesela don't too much salt in into diyelim ya da soup. Evet. Bakın arkadaşlar burada bir şey yapmamanızı istiyorum. Neyi yapmamanızı istiyorum? Don't add too much salt into soup. Şimdi kelimelerimize teker teker bakalım. Buradaki aktivitemiz ne? Eylemimiz add. Neydi add? Eklemek anlamına geliyordu arkadaşlar. Too much çok fazla anlamına geliyordu, unutmayalım. Salt neydi? Tuz anlamına geliyordu arkadaşlar. Tuz demekti. Soup da çorba demekti. Değil mi? Şundan karıştırmayalım lütfen. Yeri gelmişken şunu da hatırlatalım. Soup bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Eğer bu şekilde yazılan bir şey varsa şöyle arkadaşlar soap şeklinde okuyorum bunu da sabun anlamına geliyor. Sabunla karıştırmayalım. Sabunla in the kitchen ünitemizle alakası yok. Soup diyorum değil mi arkadaşlar? Yani çorba. Neyse. Ne diyor burada? Don't add too much salt into soup diyor mesela. Ne yapmanız, ne yapmamanızı istiyorum ben sizin burada? Çorbaya çok fazla tuz ekleme, değil mi? Çorbaya çok fazla tuz ekleme diyorum bakın. Yapmamanızı istiyorum ben bunu. Eklemenizi istemiyorum yani. Mesela baş don't hmm, sprinkle. Bakın kelimemize tekrar etmiş olalım. Sprinkle neydi arkadaşlar? Serpmek anlamına geliyordu. Add, eklemek. İlla tuz olması şart değil. Başka bir şey de ekleyebilirsiniz. Aklınıza illa bir baharat gelmesin. Ama sprinkle deyince aklımıza bir genelde bir baharat gelsin arkadaşlar. Nedir sprinkle? Serpmek anlamına geliyor değil mi? Don't sprinkle too much diyorum mesela. Ne olsun, bir tane baharat kullanalım. Black pepper. Değil mi? Karabiber değil mi arkadaşlar? Pepper biber anlamına geliyordu. Çok fazla karabiber Serpme diyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Emir cümlemiz böyle. Emir cümlesini arkadaşlar dediğim gibi in the kitchen'da bu şekilde kullanılıyor. Var mı bir sıkıntı? Yok galiba. Evet arkadaşlar. Yani emir cümlesi deyince, imperative deyince başına özne kullanmıyorsam eğer, bakın özetlemem gerekiyorsa, eğer bir aktivitenin, eylemin başına özne kullanmıyorsam şunu şunu yap anlamına geliyor ya da şunu şunu yapın anlamına geliyor. Eğer başına don't getirerek hangi şeyi yapmamanızı istiyorsam o zaman şunu şunu yapma ya da şunu şunu yapmayın anlamına geliyor. İşte mesela domatesleri kes, havuçları ve patateslere bakın dilimle, soğanın kabuğunu soy ve doğra. Bakın burada iki tane eylem istiyorum sizden. Patatesleri püre haline getir ya da ez. Ee, sebzeleri on dakikalığına kızart. Bakın kızart, ez, soy, kes, dilimle diyorum değil mi? Ya da dilimleyin diyorum. Burada ne dedim? Çok fazla tuz ekleme şeklinde ifade ettim arkadaşlar. İmperatiflerimiz bunlar. Evet. Sorularda çıkarsak artık yabancılık çekmeyin. Eğer niye burada özne kullanılmadı, I, you, he, she kullanılmadı arkadaşlar artık demezsiniz. Tekrar etmiş olduk. Bunlar emir cümlelerimiz. Şimdi in the kitchen ünitesinde diğer kullanmam gereken kalıplardan biri de arkadaşlar benim sıralama isimleri. Biz buna sequencing word diyoruz. İsimlere dediğim gibi çok takılmayın arkadaşlar. İsimlere çok takılmayın lütfen. Sıralama sözcükleri. Bakın. Sıralama sözcükleri şu arkadaşlar. Mesela ilk sıralama sözcüğüm ne olmalı benim? First. Değil mi? First. Ne demek first? İlk olarak. İlk olarak başlangıç yani. Önce anlamına geliyor arkadaşlar. Ya da önce de diyebiliriz. Değil mi? Şimdi bazen alternatif olarak karşımıza şu şekilde de çıkabilir arkadaşlar. Şimdi first'ü mutlaka verir zaten. Bazen second da diyebilir. Bazen demeyebilir. Onu söyleyeyim size. Yani illa diyecek bir, bir kural yok. Bu arkadaşlar yani de, diyebilir de demeyebilir de ama bilin ne olduğunu. Second her zaman zaten ne anlama geliyor? İkinci demek. İkinci olarak. Değil mi? First birinci ise zaten o zaman altına ne gelecek? Second gelecek. İkinci olarak. Evet. Şimdi arkadaşlar burası dikkat. Burası çok önemli. Ne geliyor ondan sonra? Then geliyor bakın. Then. Unutmayalım. Then. Ne anlama geliyor? Daha sonra ya da sonra diyelim. Önce daha sonra diyelim arkadaşlar. Then sonra. Buraya kadar okey. Then'den sonra arkadaşlar next gelmesi lazım. Bunu unutmayalım. Next diyorum. Yine sonra anlamına geliyor arkadaşlar. Next neydi? Bir sonraki anlamına geliyordu. Ama sıralama çok önemli. Next'ten sonra en son gelmesi gereken after that anlamına geliyordu. After that. Daha da sonra anlamına gelen bizim sözcüğümüzdü. Daha da sonra diyorduk after that için. Bu önemli arkadaşlar. En sonunda da ne kullanıyoruz arkadaşlar? Burası çok kolay zaten. Finally. Finalden aklımıza gelsin. En sonunda anlamında. En sonunda anlamına geliyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu birazdan bir e, in the kitchen'da bir tarifle ilişkilendireceğim. Daha iyi anlayacaksınız ama onu ilişkilendirmeden önce şunu bilmemiz gerekiyor ki bunların sıralaması çok önemli. Şimdi zaten first'ün ne olduğu belli arkadaşlar. Bunu karıştıracağınızı düşünmüyorum. Öyle değil mi? First'ün zaten ne olacağı belli çünkü ilk demek. O zaman ilkse first her zaman birinci sıraya yazılacak. Second bazen kullanılıyor, bazen kullanılmıyor ki diyelim ki kullanıldı. Bunda ikinci olduğunu biliyorsunuz. İkinci olan bir şey nereye yazılacak? Tabii ki de birinciden sonra yani first'ten sonra yazılacak. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Buraya dikkat. Bakın şu üçü çok önemli. Then, Next, bir de after that. Şimdi after that'in de zaten after'la that olduğu için daha da bakın iki tane önce yazılacağını zaten aklımıza tutarız. Burada önemli olan arkadaşlar, size iş, düş, iş düşüyor. Then'le next'i sıralamasını karıştırmayalım. Bakın then next'ten daha önce geliyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Then next'ten daha önce gelir. Bu şekilde aklımızda tutalım. Zaten arkadaşlar first'ı hatırlıyorsunuz. İlk demek. Final de zaten en son final olduğuna göre en sonunda gelecek. Önemli olan burada then, next, bir de after that. Bunların sıralamasına dikkat edelim arkadaşlar ki defterimize zaten var. Çalışırken bunlara dikkat edelim. Şimdi bunları ne yapalım? Yemek tarifiyle ilişkilendirelim. Bakıyorum, değil mi? Diyelim ki paragrafta böyle bir şey karşımıza çıktı. Bu sıralamaya dikkat edelim. Bazen first, second, next bunları boş bırakabilir. Sizin, sizin tamamlamanızı isteyebilir. Şıklarda zaten anlarsınız doğru sıralamayı. Ama önce yapmamız gerekenlere bakalım. Şimdi birazcık da hani mutfakta önce neyi yapmamız gerekiyor, sonra neyi yapmamız gerekiyor, bunları iyice bilelim. Tamam mı arkadaşlar? Mesela put diyorum. Bakın put neydi? Koymaktı değil mi arkadaşlar? Bir şeyi bir yere, bir şeyi bir yere koymak, değil mi? Put water diyorum. Bakın water. Into arkadaşlar. Burada yeni kelimeler de öğreniyoruz ve tekrar da etmiş oluyoruz. Into bir şeyin içine anlamına geliyor, değil mi? Into a saucepan diyelim mesela. Neydi saucepan? Tencereydi. Sadece pan neydi arkadaşlar? Tavaydı, değil mi? Unutmayalım. Saucepan tencere anlamına geliyordu. And, and diyorum bakın. And boil it. Şimdi emir cümlesi kullandım. Hem de sıralama cümlesi kullandım bakın arkadaşlar. İki konuyu birden burada özetlemiş in the kitchen'da. Derse başlarken emir cümlesinden bahsetmiştim. Şimdi de sıralama cümlesinden bahsediyoruz. First anlamaya gidelim arkadaşlar. Bu tarz in the kitchen'da geçen paragraf sorularına. İlk olarak ne demiş bize? İlk olarak tencerenin içine birazcık su koy ve kaynat demiş, değil mi? Bakın. Önce suyu koymamı istemiş. Tencerenin içine biraz su koy and boil it ve kaynat demiş, değil mi? Şimdi burası bitti. Daha sonra bakın ne geldi arkadaşlar? Büyük harflerle yazalım ki daha iyi görün. Then. Evet. Bakın ondan sonra second burada kullanılmamış. Second her zaman kullanılacak diye bir kural yok arkadaşlar. Second ikinci demek ya. Onu bazen kullanır, bazen kullanmaz ama genelde kullanmıyor. Ben az önce bilin diye yazdım. Ama kullansa bile second'ın nereye geleceği zaten bilinen bir şey. First'den sonra gelecek. Şu first'ı da büyük harfle yazalım arkadaşlar. Heh, evet. Şimdi daha sonra yapmamızı istediğim şey neymiş bizden? Neyi istiyormuş? Then demiş arkadaşlar, değil mi? Put demiş yine. Bunu küçük harflerle yazalım. Packet of demiş. Ee, ne olsun? Pasta olsun. Pasta and add a tablespoon. Bunu kelimeleri tekrar. Evet arkadaşlar. Şimdi e, daha sonra demiş bize. Put nedir? Koymak anlamına geliyordu. Daha sonra put a packet of pasta demiş, değil mi? Packet of pasta ne anlama geliyordu arkadaşlar? Tabii ki de makarna anlamına gelen kelimemiz bizim, değil mi?
Pasta arkadaşlar biliyorsunuz e, bunun Türkçesi makarna. Şeyle karıştırmayalım lütfen. Bizim o Türkçedeki pastayla karıştırmayalım. İngilizce'de eğer bir pasta kelimesi geçiyorsa bu makarna anlamına geliyor arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Defalarca söylemiştik. Hatırlatmış olalım. Ne demiş daha sonra? Daha sonra demiş bakın. Then put a packet of pasta. Bir paket makarna koyun demiş o kaynayan suyun içine. And add a tablespoon of salt. Add neydi arkadaşlar bakın? Eklemek demekti değil mi? Neyi ekleyin demiş daha sonra? Salt. Nasıl tuz? Bir yemek kaşığı tuz değil mi arkadaşlar? Bir yemek kaşığı tuz. Hatırlayalım. Yemek kaşığı anlamına geliyormuş. A tablespoon of salt bir yemek kaşığı tuz anlamına geliyormuş. Şimdi devam edelim o zaman. Başka ne istiyor bizden arkadaşlar? Hmm, daha sonra boil it diyelim. Bakın daha bir sıralama sözcüğü kullanmadım. Boil it diyelim mesela. Bakın for ten minutes. Evet. Ne diyor burada? on dakikalığına ne yapın diyor arkadaşlar? Karıştırın diyor. Bu eklediğimiz makarna ve tuzu e, kaynayan suyun içerisinde on dakikalığına ne yapın demiş arkadaşlar? Kaynatın demiş değil mi? Kaynatın demiş önce. Daha sonra stir demiş bakın stir. Neydi stir? Karıştırmak anlamına geliyor. Unutmayalım. It times. Evet. Birkaç kez ne yapın demiş arkadaşlar? Karıştırın demiş. Şimdi buraya dikkat. Başka bir sıralama sözcüğünü yazıyorum. Next diyorum bakın. Next dedik. Evet arkadaşlar. Next dedik. Turn off. Turn off. Küçük harflerle yazalım bunu. Turn off the oven. Evet. Şimdi arkadaşlar kelimelerimizi bir hatırlayalım. Daha sonra arkadaşlar. Turn off bir cihazı ne yapmak? Kapatmak. Turn on açmaktı. Fırını kapatın demiş değil mi? Daha sonra fırını kapatın demiş. Bakın after that. Sondan bir önce kullandığımız sıralama sözcüğümüzü after that demiş. Şu büyük harflerle yazdıklarına dikkat edin arkadaşlar. After that demişiz değil mi? Take it out diyorum. Take it out diyorum. And put it on a plate diyorum bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi burada ne dedik? En sonunda dışarı çıkartın. Neyi dışarı çıkaracağım? Makarnayı tabii ki de. Makarnayı dışarı çıkartın ve tabağa ne yapın arkadaşlar? Koyun değil mi? Put it on a plate. Plate neydi? Tabak. Put koymaktı. Makarna, it dediği burada artık makarna, pasta yani. Onu kısacası it diye yazmış. Onu diye ifade etmiş. Put it on a plate. Tabağa koyun demiş. Şimdi buraya dikkat arkadaşlar. Geleceğini biliyorsunuz ama finally nerede kullanılıyor? Finally'den sonra mutlaka neyi der arkadaşlar? Şöyle der. Uh, serve der bakın serve. Serve ne demektir? Servis etmek değil mi? Serve. Serve it mesela with ketchup olsun. Evet. Ne yapın diyor arkadaşlar daha sonra? Ketçapla makarnayı ya da sosla makarnayı servis edin demiş ve enjoy your meal. Afiyet olsun şeklinde bir ifade kullanmış arkadaşlar. Yani burada unutmayalım. Şunu unutmayalım. Finally'den sonra mutlaka servis edin. Bir şey artık bitiyor ki onu servis edin diyecek bize, değil mi? Bize servis etmesi kalıyor. Her şey hazır. Tabağa da konmuş. Onu servis etmemiz kalıyor. Genelde servis it, serve it kelimesi kullanılır. Değil mi? Bakın büyük harflerle olan dikkat edin. Next yine sonra anlamında. After that daha da sonra. Finally en sonunda arkadaşlar. Sıralaması bu şekilde ifade ediyor. Mesela sınavda ne yapar? Sınavda şuradaki then'i boş bırakır. Değil mi? Buraya aşağıdaki hangisi gelmesi gerekiyor der. Mesela atıyorum A'ya first der, B'ye next der, C'ye de then der, D'ye de after that der. Bunlar arkadaşlar bu yüzden ne yapmayalım? Unutmayalım. Okey. Sıralama sözcüğümüz bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Böyle ifade edebiliriz. Şimdi daha basit bir e, tarif yazacağım buraya. Mesela first diyorum arkadaşlar. First diyorum bakın. Hmm, heat the oven diyorum, değil mi? Bakın heat. Hem de yeni kelimeleri tekrar etmiş olalım. Heat the oven diyorum. Yani ne yapmak? Fırını yakmak. Fırını açmak arkadaşlar. Fırını ısıtmak. Bakın heat ısıtmak anlamına geliyor. Unutmayalım lütfen. Oven da arkadaşlar fırın anlamına geliyor. Ne yapmak? Fırını önden ısıtmak. First heat the oven diyorum arkadaşlar. Değil mi? Daha sonra second değil mesela. Second demeyelim. Yani second çok kullanmayalım. Fırını ısıttıktan sonra ne yapalım? Ee, bir şeyleri doğrayalım arkadaşlar. Ee, ne diyelim mesela? Ne gelmiş, gelmesi gerekiyor first'ten sonra? Tabii ki de then gelmesi gerekiyordu. Bakın şöyle yazacağım. Daha iyi anlayın. Alt alta yazacağım bu sefer. Then diyorum. Then mesela put ya da şöyle diyelim. Um, cut tomatoes diyelim mesela. And onions diyelim. Değil mi? Soğanları ve domatesleri kes diyorum. Basitçe kullanıyorum arkadaşlar. Daha sonra kullanmamız gereken neydi? Next arkadaşlar, değil mi? Then'den sonra ne geliyordu? Next geliyordu. Next dedim. Daha sonra ne yapmış olalım? Next diyorum. Add, bakın küçük harflerle yazacağım bunu. Add some salt into the mixture and ne diyorum arkadaşlar burada mesela? Add some salt into the mixture and hmm, chicken olsun, değil mi? Evet. Karışıma birazcık salata ekle ve tavuğu ekle diyorum arkadaşlar. Artık siz anlayın. Hani yemek tarifini bunu ben aklımdan yazıyorum. Evet, tavuğu ekle diyorum. En son bitirelim mesela next'i. After that diyorum. After that diyorum mesela arkadaşlar. Daha da sonra ne yapalım diyorum mesela. Bunu ekledikten sonra put baking sheet diyorum mesela. Baking sheet neydi? Fırın tepsisi arkadaşlar, unutmayalım. Bunları ne yapın diyorum mesela. Bu karışımları fırın tepsisine koyun diyorum. Artık bakın finally diyorum.
Them diyorum. Evet. Them onlar anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi bunları tekrar edelim. Evet arkadaşlar. Roast'a baktığım zaman roast'un anlamını da hatırlamış olalım. Neydi? Fırında bir şeyi ne yapmak? Kızartmaktı değil mi? Şimdi bakın. E, first dedim heat the oven. Önce fırını ısıtın. Fırını açın dedim değil mi? Heat the oven. Then daha sonra domatesleri ve soğanları kesin dedim. Cut tomatoes and onions dedim. Next, add some salt into the mixture and chicken dedim. Karışım olduğundan farz edin. E, karışıma birazcık tuz ve tavuğu ekleyin dedim. İşte tavuğun parçalarını artık siz onu anladınız. Tavuğu ekleyin dedim. Daha sonra put them o baking sheet ne anlama geliyordu? Fırın tepsisine geliyordu. En sonunda da bu karışımları artık yaptığınız bu malzemeleri fırında ne yapın diyorum? Roast diyorum. Roast them dedim. En sonunda kızartın bu kadar. Evet arkadaşlar. Bunlar bizim kullanmamız gereken sıralama sözcüğümüz. Evet. Şimdi buraya kadar anlamadığımız bir yer var mı arkadaşlarım? Var mı arkadaşlar buraya kadar anlamadığımız bir yer? Peki. O zaman arkadaşlar bir on dakika sonra diğer ikinci dersimizden devam edeceğiz. Kendimizi daha da çok geliştireceğiz. Bazı ifadelerden bahsedeceğim. on dakika sonra arkadaşlar görüşürüz. Yine aynı şekilde kod göndereceğim arkadaşlar, tamam.